on yedinci yüzyılda İngiltere'de yaşayan genç bir bilim insanı olan Isaac Newton, bir gün bahçede otururken ağaçtan düşen bir elma dikkatini çekti. Elmanın neden yere düştüğünü düşünmeye başlayan Newton, bu olayın sıradan değil, evrensel bir kuralın sonucu olduğunu fark etti. Ona göre elma yalnızca yere değil, dünyanın merkezine doğru çekiliyordu. Bu düşünce yalnızca elmayı değil, ayı da dünyanın yörüngesinde tutan kuvveti açıklayabilirdi. Yıllarca çalışan Newton, bin altı yüz seksen yedide Philosophiae Naturalis Principia Mathematica adlı eserini yayımladı. Bu kitapta yerçekimi kuvvetinin hem dünyadaki hem gök cisimleri arasındaki hareketleri yönettiğini gösterdi. Newton'un kütle çekim yasası, tüm cisimlerin birbirini kütleleriyle orantılı ve aralarındaki mesafenin karesiyle ters orantılı olarak çektiğini söylüyordu. Bu yasa, bilim dünyasında devrim yarattı ve gökyüzü ile yeryüzünü ilk kez ortak bir fizik yasası altında birleştirdi. Newton'un yerçekimi kavramı, insanlığın evreni anlama biçimini kökten değiştirdi. Böylece bir elmanın düşüşü, tarihin en büyük bilimsel keşiflerinden birine ilham oldu.